Karan, Mustafa neredesiniz? Burada mısınız? Neredesiniz ya? Aa, bu balonlar ne? Bunları siz mi dizdiniz? Neredesiniz? Balkonda mısınız? Nerede bunlar ya? Karan, Mustafa. Nerede bunlar ya? Bu balonları kim dizdi? Bunlar mı dizmişler? Duvarlara yapıştırmışlar hep balonları. Karan, Mustafa neredesiniz? Kim dizmiş bu balonları buraya ya? Sen mi dizdin Karan bu balonları buraya anneciğim? E bu balonlar nereden çıktı Mustafa, sen mi dizdin?
Rahat bırakmıyorsun.
Balonla, balonla, balonla.
Bu balonları sen mi dizdin?
Aman bunlar ne?
Kim dizdi bu balonları buraya? Siz dizmediniz mi? Kim dizdi bunları buraya ya?
Baba.
Cadı abla mı? Cadı abla mı geldi buraya?
Kırmızı el mi yoksa?
Kim geldi buraya?
Bize yap bence.
Ne yapacağız bu balonları şimdi?
Patatlıda.
Patlatalım mı? Tamam, patlatalım.
Karan emin misin patlatmak istediğine?
Hadi gel, tamam patlatalım. Dur şurada kalem vardı, bir saniye. O zaman en üsttekinden başlayalım, tamam mı? Mustafa sen patlat ya, ben patlatmaya korkarım şimdi.
Ben patlatacağım.
Patlat bakalım, en üsttekini patlatın.
En üsttekinin boyun yetişiyor mu?
Hadi patlatıyor muyuz? Hazır mısınız?
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Ay!
Aman!
Uh-oh.
Anneciğim!
Baba, baba.
Ne balkabağı ya? Ne oldu?
Senin
Anneciğim, babam bal kabağına dönüştü.
yüzünde baba var.
Anneciğim, babam balonu patlatınca bal kabağına dönüştü. Şunun haline bak. Karan. Anneciğim bu nereden çıktı? Ya yapma dur, sen kimsin? Hey dur diyorum sana, sen kimsin? Anneciğim ya. Baban gitti bal kabağına dönüştü. Gel gel, korkma Karan, gel. Diğerini patlatalım gel. Gel bakalım, diğerini patlatalım. Gel gel, bak şimdi ben sana ne göstereceğim.
Ha, ne oldu?
Buna basacaksın şimdi, tamam mı? Patlatacaksın onu.
Bastım.
Karan git yanına. Patlat patlat. Patlat bakalım.
Bununla mı patlatayım?
Evet, onunla patlatacaksın hadi.
Patlatacak mısın?
Sayalım mı?
Gel.
Birlikte sayıyoruz, tamam mı? Şuna bakın arkadaşlar ya.
Bir, iki,
Mustafa gitti yerine bal kabağı geldi. Bakalım şimdi düzelecek mi? Ay.
Uh-oh.
Bakayım. Gerçekten anneciğim bu sefer de bal kabağı gitti, Hulk geldi. Vay şuna bakın, ne kadar da güçlü. Anneciğim bu çok güçlü bir Hulk oldu ya. Şuna bakın arkadaşlar. Mustafa gitti, Hulk geldi şimdi de. Ay ne yapıyorsun yukarılara, dur dur. İndir Karan'ı, indir. İndir Karan'ı, indir. Anneciğim iyi misin? İyi misin anneciğim? Şu Hulk'un yaptıklarına bakın. Ne kadar güçlü bir Hulk geldi Karan. Hemen diğerini patlatmamız lazım. Karan gel çabuk anneciğim.
Diğerini patlat, Diğerini.
Gel anneciğim gel.
Ya.
Gel anneciğim.
Diğerini patlat diğerini.
Gel birlikte patlatalım gel. Çabuk çabuk. Birlikte patlatın bakalım. Hadi bakalım bakalım sıradaki kim? Gel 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 böyle gel. Anneciğim kalemi Hulk'a ver. Hulk'a ver Karan kalemi. Hulk ay kalemi kırmasa bari anneciğim, bu çok güçlü ya. Hadi bakalım patlatıyoruz. Bu sefer ne olacak bakalım, tekrar Mustafa gelecek mi acaba? Arkadaşlar Mustafa ay Karan Hulk gitti galiba. Hulk gitti galiba arkadaşlar. Anneciğim bu sefer de Frontman geldi.
Uh-oh.
Karan Hulk gitti ama bu sefer de Frontman geldi yerine ya. Evet anneciğim ya, bu balonları kim getirmiş buraya? Şuna bakın arkadaşlar ya. Bir türlü Mustafa'yı geri getiremiyoruz ya. Bir bal kabağı oluyor, bir Hulk oluyor. Şimdi de Frontman oldu anneciğim. Babanı nasıl yerine getireceğiz tekrar?
Seninle bir oyun oynayalım mı?
Anneciğim şuna bakın. Hayır anneciğim, onunla oyun oynanır mı? O Squid Game bebeğinin şeyi, arkadaşı.
Seninle bir oyun oynayalım mı?
Hayır oynamayacağız, oynamayacağız. Biz balon patlatacağız. Anneciğim oyun oynamak yok, tamam mı?
Çok para kazanacaksın.
Hayır hayır. Hayır de Karan, hayır de anneciğim.
Hayır.
Hayır de anneciğim. O Squid Game bebeğinin. Koy yerine tekrar çocuğu. Anneciğim direkt diğer balonu patlatmamız lazım hemen. Bu son iki balondan bir tanesi kesin baban. Dur bakalım. Aşağıdakini mi patlatsak yukarıdakini mi Karan? Gel anneciğim. Anneciğim kumbaramızı alıyor şimdi de ya.
Uh-oh.
Sen hırsız mısın? Bırak kumbaramızı ya.
Hayır, para benim için her şeydir.
Anneciğim bu ne diyor ya? Karan çabuk hemen diğerini patlat. Kalemimiz nereye gitti Karan? Gel çabuk. Gel anneciğim burada burada. Karan. Gel gel Karan burada burada anneciğim, al yerden. Hemen diğer balonu patlat. Birinden birinden baban çıkması lazım anneciğim.
Patlatınca para mı verecek?
Patlat sen bakalım, göreceğiz ne verecek. Bu ne ya? Bir babanı bulamadık anneciğim.
Bir, iki, üç.
Patlatıyoruz bakalım.
Uh-oh.
Anneciğim bana Pikachu'su. Ay bu ne?
Pika Pikachu!
Anneciğim ay kumbaramız da attı ya. Anneciğim ya bir babanı bulamadık. Bu sefer de Pikachu'ya dönüştü bu ya.
Pika Pika.
Şuna bak. Anneciğim gel buraya gel.
Pika.
Anneciğim ya.
Pika. Pika Pikachu.
Karancığım şuna bak anneciğim, getir kumbaranızı ya. Şimdi kumbaranın zamanı mı? Gel gel. Karan baksana anneciğim.
Pika Pika.
Evimizde maskeliler gezinip duruyorlar Karancığım.
Pikachu.
Ay bunu nasıl düzelteceğiz? Karan bundan da baban çıkmadı anneciğim. Bırak şimdi paralarını Karancığım ya. Gezip duruyor bu evin içerisinde.
Pikachu.
Eyvah.
Pikachu.
Karan bir şey anneciğim. Son balonumuz, son balondan baban çıkması lazım.
Pika Pika.
Çabuk gel.
Pika.
Son balonu patlatmamız lazım anneciğim. Bundan da Pikachu çıktı. Karan ne eğleniyorsun ya?
Pikachu.
Evimizi maskeliler bastı anneciğim. Çabuk patlat şu son balonu. Çok bastır anneciğim. Bastır hadi. Bastır çabuk. Heh.
Pika.
Patladı bakalım bu sefer kim geldi?
Geri geldi.
Hah, düzeldi anneciğim, düzeldi. Nihayet babanı bulduk Karan.
Yürümez.
Ne oldu ya?
Maskeliler geldi. Maskeliler senin yerine.
Vücudum elektrik dolu, ne oluyor ya?
Ya bu balonları patlattık ya.
Evet.
Sonra hepsinin içinden bir şey çıktı. Birinden ne çıkmıştı anneciğim? Birinden Frontman çıktı.
Aa,
Birinden kim çıkmıştı? Pikachu çıktı. Başka ne çıktı anneciğim?
gözümü böyle para bürüdü ama vücudumda da elektrik var. Kendimi de çok güçlü hissediyorum.
Evet, Frontman geldi çünkü.
Pikachu geldi.
Pikachu mu geldi?
Evet, bir de Pikachu geldi. Evet, Pikachu'ya dönüştün, Frontman'e dönüştün, Balkabağına dönüş. Bir de neye dönüşmüşler? Hulk'a. Hulk'a dönüştün bir de.
O yüzden kendimi güçlü hissediyorum.
Ya geri dönmeyeceksin diye çok korktuk mıstık ya. Neyse anneciğim, baban düzeldi nihayet. Bu balonlardan hemen kurtulalım. Kumbaramızı da patlattılar ya.
Ben biraz kendimi yorgun hissediyorum.
Anneciğim şu balonlardan hemen kurtulalım, gel. Gel. Karan da paralarla kafayı bozdu arkadaşlar ya. Kumbarasını buldu ya şimdi.
Paraları bana getir, paraları.
Taktı paralara şimdi. Şuna bakın, balonları falan attı yere, pa- paralarıyla oynamaya başladı. Neyse arkadaşlar, biz bu balonlardan kurtulalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.